Androlojide yapılan gereksiz iki ameliyattan size bahsetmek istiyorum. Bir tanesi sertleşme sorununda venooklüzif yetmezlik diye tariflediğimiz, aslında halk arasında venöz kaçak diye de çok sıklıkla adlandırılan süngerimsi dokunun yetmezliğinden kaynaklı sertleşme sorunu. Penisin sırt bölgesindeki dorsal ven diye tarif ettiğimiz toplar damarın bağlanması, ameliyatla çıkarılması işlemi, bir nevi sünnet gibi penisi soyduktan sonra sırt bölgesindeki o toplar damarın çıkarılması hadisesi. Belki 3 ay boyunca ereksiyon kabiliyetinizde bir artış sağlayacaktır. 3 ay sonra yine eski haline gelecektir. Çünkü sorun toplar damarda değil. Venooklüzif yetmezliğin temelinde penisteki süngerimsi dokulardaki yetmezlik. Dolayısıyla kanı hemen bırakıyor. Bu yaptığımız ameliyattan sonra peniste yeniden bir toplar damar oluşacaktır. Tekrar 3 ay sonra eski haline geleceksinizdir. Böyle bir ameliyat tekniğiyle başarı şansı söz konusu değildir. İkincisi ise erken boşalma cerrahisi diye tarif edilen penisteki sırt bölgesindeki sinirlerin, dorsal sinir ablasyonu diye tarif ettiğimiz sinirlerin yakılması işlemi. Bu işlem ve teknikten sonra da peniste skarlaşma, derin sinirlerde de zararlar oluşturup ereksiyon kayıplarına neden olabilir. Böyle bir işlem gerçekleştirmeden önce tekrar tekrar düşünmenizi öneririm size.